Ya Allah'ım neyse ayarlarım sonra ya.
Max Murray ya.
Yes.
Bana aksesuar lazım havalı böyle.
Aksesuarların birinci dünyadaki de çok güzel. Buradaki de çok güzel.
Dur biz, biz V S atıp gelelim mi?
Hepsi çok güzel. Bu kim?
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye. Minyonlar harekete geçti.
Ha, ses var mı?
Var var.
Okey. Seni tokatlayacağım.
İlk kanla değil mi?
Ha.
Tamam.
Altıya kadar uzatacağım bayağı.
Tamam. Benim de ilk elim yani. Ezebilirsin beni. Ay, üç C S.
Sanki kaç gündür oynuyor. Sen de en son girdiğim zamandan beri girmedim.
Yavaş oğlum. Oğlum base atma var herhalde. Var mı yok mu?
İşte sana bağlı ya. Atacağım neden at ne yap.
Bunları başta konuşsaydık iyi olurdu ya.
At at hadi at git. Git at. <laughs> Ne bileyim direkt girdik. <laughs>
Az siktir öldüm oğlum ben.
Aa neyse anti. Bu arada benim ilk oynadığım şey biliyor musun?
Bilmek istemiyorum şu an.
Bir klik fazla atsan Jelibon'dan.
Oğlum niye be- biz solodan başlamadık ya? Solo gel.
<laughs> Ne fark?
Çok fark ediyor. Ya Allah'tan Q'yu erken atıyorsun da.
Ne bekleteceğim mi bir de yok ya.
Bir de seni bu canlı alırsam ne komedi olur ha.
Altıya rushlıyorum ben.
Öldüm ki. Hah. Oğlum sen ründen kazanıyorsun bu arada. Ben bu rünü sevmiyorum o. Azimi giriyorsun ya.
Niye girdi?
Kemik zırh falan.
Evet seviyorum ya.
Sen bunu bile bile aldın bence.
Yok lan.
Aslında devam etsem alıyormuşum seni bu arada.
Cleanse boşa gitti.
<laughs> Oğlum onu nasıl yedim bak.
<laughs>
Abi ölebilirim de şu an ya. Emin değilim. Ya siktir.
Afiyet olsun.
Ha siktir ya.
W basamadım. Helal olsun Jelibon. Tamam mı devam mı?
Gel de top lane'de atalım bir.
Tamam geliyorum. İtem al da.
Çıkalım bence şimdi. İtem alırsam ben sen önden geçerim.
Hadi gel.
Dur çık çık.
Tamam çıkıyorum.